Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup bizi takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlerle Mercedes'te oynayacağız arkadaşlar. Ee, sizi fazla tutmuyorum arkadaşlar. İyi seyirler arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şuradan bir dorsemizi alalım. Evet arkadaşlar, dorsemizi aldık. Akisleri hemen indirelim arkadaşlar. Akis indir. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar şimdiden. İçe geçelim arkadaşlar. Bugün içten oynayacağız. Ses de şöyle yükseltelim arkadaşlar. iki yüz kırk kilometre gideceğiz arkadaşlar. Hep birlikte görelim. Benzinimiz var mı arkadaşlar? Varmış. İleri. Uyku biraz yazılmış. Bakalım Mercedes nasıl gidiyor arkadaşlar. Daha önce çektik videolarını biliyorsunuz ama ee, insan özlüyor arkadaşlar birkaç gün oynamayınca bunu. Arkadaşlar bunun e, gerçekçiliğinden ziyade bir bağlayıcı özelliği var. E, güncellemeler gelmesini bekliyoruz. İnşallah bir an önce gelir. Tüm dostlarımızla birlikte bekliyoruz bunu. Otomatik fren arkadaşlar yavaşlatacak mı bakalım. Cidden de yavaşlatıyor. Bugün arkadaşlar şu yukarı çıkış, çıkmak istemedim. Her seferinde buraya hızlı giriyorum. Truck Simulator'da arkadaşlar genelde bu dar yollarda takma oluyor. Bunu da fazla yapmıyorum arkadaşlar o iş, onu.
Şu an iyi gidiyoruz. Arkadaşlar nasıl sallanıyor arkadaşlar, gördünüz mü? Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyun rahat, güzel. Sağ sol takma fazla olmuyor arkadaşlar. Bir ön çok da sevdiğim konu o. Ama bir önce güncelleme vesaire hepsi gelirse çok iyi olur arkadaşlar. Arkadaşlar hızımız çok iyi bence. Son süratte gidiyoruz arkadaşlar. yüz yirmi ile. Motor güçlenmesi falan yapmadık bunlarda. Arkadaşlar basit örneği, e, aracınızı çekiç aradığınızda motor, e, yanma gibi bir durumu yok bunda. Benzinlik olayı gördüğünüz gibi gerçekçi. Tabi diğeri de gerçekçi ama bunda daha çok sık var. E, hemen hemen her yüz metrede bir kere veya elli metrede bir kere çıkıyor karşınıza. Uyuma yerleri oluyor arkadaşlar. Uyuyabiliyorsunuz biliyorsunuz. Bence gayet iyi, başarılı. Yapımcıya teşekkür ederiz.
Şöyle biraz da dışarıdan geçelim. Arkadan gelen yok. Devam. Birazcık baydı sanki hafif bir yokuşta. Uzun bir yokuş olduğu için olabilir acaba. Bayma yapabiliyor. Bence görsel bakımından çok iyi arkadaşlar. Arkadan araba geliyor mu? Gelmiyor. Buradan solu görüyoruz zaten arkadaşlar. İbre yüz yirmi son ama arkadaşlar biz bunu da yüz kırk bir gördük. Demek ki biraz daha kaptırsak daha da gidecek yani. yüz altmışı bulur. Arkadaşlar biraz daha e, virajı biraz daha çevirmiş olsun direksiyonu. Otomatikman araç devrilecekti. Ramok devrilecekti. Hemen savuruyor. Yol ayrımına, yol ayrımına gelmedik arkadaşlar. Yol ayrımına geldiğimizde biliyorsunuz ki e, videonun bitmesine yaklaşmış oluyoruz. Yani bölümün bitmesine yaklaşmış oluyoruz. Bunda e, ya ben bulamadım daha doğrusu. Kaç kilometre kaldığını bulamadım arkadaşlar. İlerisinin yolu güzel gözüküyor. Aynı gerçekçi gibi. Dağlar, tepeler benim olsunlar. Yollar, tepeler oynasam mı bulsunlar. Gözlerin güneşten, sanki beni çaresizlikten.
Ben giderim uzun yollara, yollar bana gelir. Evet arkadaşlar, bugün güneşli bir günde gidiyoruz. Yağmura yakalanmadık. Fazla aşırı sis de yok. Videolarımızı beğeniyorsunuzdur inşallah. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi, videoyu izleyen her arkadaşımız ve her izleyicimiz, değerli izleyicimiz bir yorum yaparsa seviniriz. Minnettar kalırız onlara. Evet arkadaşlar, şimdiden sonra biliyorsunuz ki ASPHALT sekiz çekiyoruz. Onlar da var tabii ki. Onlar da olacak. Ee, ASPHALT sekiz çekmemin sebebi arkadaşlar, onda turnuva düzenlemeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Dünya Ligi'nde olabilir, şey liginde olabilir, normal Düello liginde de olabilir. Turnuva düzenleyebiliriz arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda tabii, hemen değil arkadaşlar. Ee, bunun için bir e, proje plan yapmam lazım. Abonemizin biraz daha artması lazım. Ee, bildiğiniz gibi arkadaşlar, e, abone ne kadar yüksek olursa e, ödüller de o kadar artacaktır devamlı. Sizlerden ricam kanalımıza abone olup bizi takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Yaptığınız yorumlara istinaden istediğiniz videoyu çekmeye e, çalışıyoruz. Çalışırız da. Video yorum yapanlar için de teşekkür ederim ayrıca. Hemen hemen hepsine de cevap vermek zorundayım. Veriyorum yani, öyle hissediyorum. Hoşuma gidiyor yaptıkları yorumlar. Ramorkumuz çok sarsılıyor. Virajlar biraz daha genişten almam lazım demek ki. Çok yakından dönüyorum. Keskin dönüyorum. Yol ayrımı var arkadaşlar. Sinyalimizi verelim. Evet arkadaşlar, gün batımı geçmek üzereyiz şu anda. Hava karalmaya başladı hafiften, farkındaysanız ışıklar biraz daha belli oluyor artık. Yoldakinde de yansıma yapıyor. Arka tarafı takmıyoruz. Ön tarafı takmayalım. Evet arkadaşlar, kontrolleri tamamıyla elimize aldık. Ee, başarılı bir oyun. Hepinizi bekliyoruz arkadaşlar bu oyuna. Tabii ki e, birazcık e, güncellemeler zaman alabilecek gibi duruyor. Ama iple çekiyoruz güncellemelerin gelmesini. Sırayla, zamanla hepsi gelirse iyi olur. Çünkü harbiden çok güzel oyun.
Bilgisayarda oynadığınız gibi hissediyorum kendimi. Yani şu anda telefonda oynuyorum arkadaşlar. Bilgisayarda oynasam bu kadar zevk almam sanmıyorum. Tabii ki çok alırım. Ondan da zevk e, iyi olur ama ya telefondan bile bu şekilde rahat oynayabilmek bence gayet başarılı. Eline koluna sağlık yapımcının. Arkadaşlar bir bölüm boyunca arkadaşlar da bir kere sürttürdüm diye düşünüyorum. Ben farklı fark edemedim daha fazlasını. İnşallah daha fazla sürttürmeyiz. Aha, nazar değdi arkadaşlar. Az daha devrildi aracı. Kaldırıma çıktık. Hakiki oyun be. Vallahi bayılıyorum şu oyuna ya. Onun üstüne ben geçtim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle bir görsel alacağım çünkü. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar bizi izlediğiniz için.